Evet, şu anda Mekke-i Mükerreme'de kaldığımız otelde çok sevdiğimiz candan kardeşimiz aşçımızla beraberiz. Bu güzel yemeklerini bize 14 gün boyunca yedirdi. Her defasında bize tebessümle baktı. Bize muhabbetle baktı. Onun sevgisine doyamadık. Bugün son günümüz. Ona vedamızı da böyle kameraya yansıtıyoruz.
Abicim her şey Allah için.
Çok teşekkür ederim. Onun da bir iki lafını alalım.
Her şey Allah için. Biz görevimizi yapıyoruz. Eğer memnun edebildiysek ne mutlu bize.
Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun. Biz sizden çok memnunuz.
Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Allah sizden razı olsun. Bakın bu son akşamki yemeklerini de bir alalım. Bu çorbamız.
Ezogelin çorbamız.
Ezogelin çorbası, bulgur pilavı ve de nefis yemekler.
Bulgur pilavı. Taze fasulye.
Taze fasulye. Bu da kavurma.
Kavurma.
Bu da baklavamız.
Baklavamız.
Yanında cacık, meyve suyu ve su.
Cacık, meyve suyumuz, suyumuz. Allah'a emanet olun abicim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim abi.
Siz de Allah'a emanet olun diyoruz. Sağ olun, var olun.
Hayırlı yolculuklar.
Allah razı olsun. Şimdi yemek yediğim